Hepinize merhaba, ben Kerem. Arkadaşlar bugün Hardcore'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda köylü farm yapacağız ve ufak tefek işlerimizi halledeceğiz. 3000 abone olunca bana destek olmak için aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz ve videoya da like atabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu videoda köylü farm yapacağız. Ama ondan önce bizim bir ton işimiz var. Ne yapacağımızdan kısaca bahsedeyim. Öncelikli olarak şu küreğimizi bir tamir etmemiz gerekiyor. Bunun için de bize tamir köylüsü lazım vesaire vesaire. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey düşündüm. Buradan her seferinde sudan yüzerek geçmek pek hoş olmuyor. O yüzden diyorum ki şuraya şöyle bir köprü yapayım. Bunun için de bana birazcık odun lazım. Bir odun kazayım. Buraya bir köprü yapalım. Evet, sabah oldu ve yağmur dindi. Şöyle köprü yaparak videoya başlayacağım ama CD vereceğim. Çünkü ben 15 elmas buldum dediğimde kimse inanmadı. <laughs> Genel olarak inanmadı tabii ki de. Nadir bir olay. Onun için CD vereceğim. Koordinatları da aha da sol üstten görebilirsiniz. X, Y, Z olan kısım. CD hemen veriyorum. Seed. Böyle. Seed bu hocam. Bunu ben videonun açıklama kısmına koyarım. Oradan da alabilirsiniz. Ama lütfen videoyu 3 dakika falan izleyin. 3-4 dakika bir şey izleyin. Şöyle şunu bir kıralım. Evet, bunu bir kıralım. Şurayı da şöyle yapalım. Şimdi ben şöyle bir şey istiyorum. 3 blok genişlik olacak. Şimdi bu köprüyü nasıl yapabilirim? Onu bir düşünmem lazım. Basamakla yaparsak daha ekonomik olur. O yüzden birazcık basamak yapmak istiyorum. Böyle daha güzel durdu cidden bak. Böyle daha güzel durdu. Tam blok koyunca görüşü kapatıyor ama yarım blok koyunca hoş duruyor. Aynen böyle yapayım. Fener koyma niyetim vardı. Fenerleri de buraya koyarız. Sıkıntı yok yani. Ha, bu arada şu anda köprü sizlere çok tuhaf görünüyor olabilir. Çünkü karşısı kapalı yani genel olarak. Tepelik. Ha, burayı düzelteceğimiz için ilerleyen zamanlarda daha güzel duracaktır. Ona göre ayarlama yaparız. Ama şimdi köprü buraya çok güzel bir hava kattı diye düşünüyorum. Şöyle bir düşünce var kafamda. Tamir büyüsü çıkartmak lazım. Çünkü bu kürek gitmiyor abi. <laughs> Canı çok çabuk bitiyor. Şu anda bir kürek lazım çünkü eğer ki buralar hakkında bir planımız var ise onu yapmamız lazım. Çünkü buralar böyle dolu dolu, hiç içim açılmıyor <laughs> açık konuşmak gerekirse. O yüzden buraları düzeltmem gerekiyor. Tamir büyüsü çıkartmak avantaj olacak bizim için. İnşallah çıkartırız. Ganimet 3 çıktı abi. <laughs> Ya Ganimet 3 çok iyi büyü de. Servet 2 çıktı.
Hocam bunlara gece oldu, bir dakika ben gidip uyumalıyım. Yani önceliğimiz tamir büyüsü olduğu için, köylümüz sınırlı olduğu için önceliğimi tamire vermek istedim açık konuşmak gerekirse. Çünkü bize odun ve düzleştirme için yer lazım. Maalesef. Yoksa reddetmezdim kesinlikle. Bu sefer verimlilik 5 kadar avantajlı olamayacağız galiba. Aha tamir. Mükemmel. Tamir büyümüzü aldık. Tamir büyümüzü aldık. Tamir büyümüzü aldık. Sırada balta ve kazma falan var. Zamanı gelir. Onların zamanı gelir. Bana şu anda odun lazım ki küreğimi tamir etmem gerek. Fidanları toplayalım hocam. Dediğim gibi bakın fidan dikelim. Çünkü bakın ormanlar çok uzakta abi bize. Ormanlar acayip uzakta. Olmuyor böyle. Minecraft'ın kendi yağmuru normalde daha güzeldi. Bu fabrikten girince niye böyle oldu? <laughs> Normalde bu kadar kötü değildi. Tamir büyümüz var küreğimizde. 170 oldu. Çok çok az lan. Normalde daha fazla olması gerekmiyor mu? 220 oldu. Düşündüğümden daha az çıktı. 29 tane var. Kaçı satıyordu şey? Onarımı 27. Baltaya da alalım. Baltaya da alalım. Evet, sıfırdan yapmak daha karlı olurdu ama böyle yapmak daha mantıklı geliyor şu anda. Uyuyabiliyorsak çok güzel. Uyuyamıyorsak odun kasacağım. Uyuyamıyoruz. O zaman ben odun kasmaya gidiyorum. Arkadaşlar size şöyle kötü bir haberim var. Bize kırılmazlık çok acil lazım. Çünkü bu ikisi de dayanmıyor. Bunları sürekli kullandığımız için maalesef dayanmıyorlar. O yüzden bize kırılmazlık büyüsü lazım. Evet, çok büyü lazım. Biliyorum bütün büyüler lazım ama özellikle bunlar ayrı bir lazım. Çünkü bizim XP farmımız olmadığından dolayı şu anda maalesef ki herhangi bir tamir işlemi doğru dürüst yapamıyorum. Bağlama laneti istemiyorum. Bana şey ver. Bana kırılmazlık ver. Kırılmazlık. Evet. Kırılmazlık büyüsünü inşallah çok pahalıdan satmazsın. Çünkü önemli. Kırılmazlık büyüsü harbi önemli. Kırılmazlık 1. 3. 3 lazım. 3. Kırılmazlık 3. Evet. Hadi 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 verirsin verirsin. Abi koruma 4 verdi ama ya. Hayır, reddetmek zorundayım bu teklifini. Tamam, 20 zümrüte koruma 4 veriyorsun ama benim gelişimimi tamamlamam için <laughs> koruma 4 lazım diye bana. Hayır. Bak, evet koruma 4 önemli bir büyü. Şu anda lazım, bunlara basabilirim ama maalesef 20 kırılmazlık lazım. Yoksa ilerleyemem. Koruma 4 vermek istediğini anlıyorum. <laughs> Çok kaliteli bir büyü veriyorsun ama eğer ki Allah, şurayı kazdım, köylüler düşmesin buraya. Tamam. Tamam, anlıyorum. Koruma 4 veriyorsun da koruma 4'ü verirsen alırsam tabii dahaki köylüyü beklemem lazım. Arkadaşlar yani koruma 4'ü reddettim ama mecburum yani. Yoksa build falan yapamayacağım. Yani build diyeceksiniz gereksiz ama farmları neyle yapacağız? <laughs> Kırılmazlık olmadan. Tüy düşüşü 4 verdi.
Abi tüy düş 4 verdi lan. İstesen vermezsin ha. Bütün büyüleri verdin. Sayın hepsini ona. Sadakat 3 verdi ya. <laughs> Abi kırılmazlık 3 istiyorum lütfen. Abi köylü bana herhalde diyor ki abi daha ne istiyorsun diyor. Bütün büyüleri saydım sana diyor. Yok abi kırılmazlık istiyorum. Kırılmaz 3. Yok bunu da istemiyorum. 16'ya satıyor ama yanlışlıkla vurduğumuz için 25'ten satıyor. Abi odun kasmaktan yorulur mu bir insan ya? Yoruldum ama. Odun kasmaktan yoruldum. Kaç tek odun kırdım haddi hesap yok bakayım. Aslında keşke köprüyü eve ortalasaymışım ben. Aslında köprüyü yıkıp eve ortalayabilirim biliyor musunuz? Bak bunu hiç düşünmedim biliyor musunuz? Sadece burası daha düzgün diye buraya yapayım dedim de. Harbiden ha bak. Şuradan şöyle köprüyü ortalayayım tam buraya getireyim ya. Hemen de meşgale çıkmış olur, iş çıkmış olur. Uğraşmalık. Çok, çok saçma duruyor köprü şu anda. Bir dakika köprüyü kıralım hemen. Köprünün malzemelerini tamamen kırıp tekrar yapmama rağmen hala burada bir eksiklik var. Bunu çözemedim. Mesela burada bir tane eksiklik var. Burada da bir tane odunumuz yetmiyor. İlginç. Bu arada cidden böyle daha güzel durdu. Yalan yok. Bak cidden böyle daha güzel durdu. Öteki türlü yamuk gelecekti köprü. Böyle kat ve kat daha güzel durdu. Şöyle birazcık toprak karşı tarafa götürmek için alacağım. Bir de şuranın altına şöyle toprak koymam gerekiyor. Evet. Yavaş yavaş burayı düzeltmeye başlayabilirim. Direkt bir replay kaydı sunamam çünkü canı az. Canı az olduğu için ben parça parça burayı yapacağım. Şöyle yavaştan bir yapalım. Direkt böyle tak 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 kırmaktansa şöyle yavaş yavaş şurayı bir düzelteyim. Abi cidden bak şaka olsun diye demiyorum ama <laughs> içim ferahladı burayı açınca ya. O kadar dibimizde bir engel oluşturuyormuş ki bize. Baksanıza abi ne kadar güzel küreğimizin hala canı var. Abi buranın yağmur alması çok garibime gitti. Bu kadar çok yağmur yağan bir yer hiç görmemiştim. Minecraft'ta hiç denk gelmedim böyle. Ya belki ilk sanki hayal meyal ufakken denk geldim diye hatırlıyorum ama yani böyle net hafızamda olan böyle bu kadar çok yağmur yağan hiçbir yere denk gelmedim. Abi içim açıldı bak, cidden içim açıldı şu anda. <laughs> Abi böyle bir şey olabilir mi? Şurayı komple yok ettim. Şurayı da yok edeceğim bu arada bak. Tam şu anda gördüğünüz bu noktayı da yok edeceğim. Ama ondan öncelikle benim bu küreği azıcık daha tamir etmem gerekiyor. Evet şimdilik bu kadar gücüm yetti. Çünkü hepsi iptal oldu. Bak bunların canlarının hepsi gitti. Ama bak Kafamda planladığım şeyi az buçuk böyle kafanızda kestirebildiyseniz burayı şöyle kırdığım zaman şuranın ne kadar güzel göründüğünü anlayabileceksiniz. Şu karşıdaki daha güzel bir şey yaparız falan filan. Ayarlarız bak. Her şey zamanla. <laughs> Evet. Baya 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 bir uğraştık. Yorulduk ettik. Ama bitti mi? Tabii ki de hayır. Bitmedi çünkü bizim madene inmemiz gerekiyor. Madene neden inmemiz gerekiyor? Madene inme nedenimiz tam olarak şu. Raya ihtiyacımız var. Oraya için de altına ihtiyacımız var. Ama bizim altınlarımız burada. Bak burada, tam olarak burada bizim altınlarımız. O yüzden altın kasmamız lazım. Bir de şey lazım bize. Neden ona? Adını unuttum ya. Dur. Ha, Kızıltaş, Kızıltaş. Bize bir de Kızıltaş lazım. Şimdi gidiyoruz da biz. Madende ölürsem o zaman ne olacak? 3. bölümden final. Hoppa. Atımı bakın gene bırakıyorum. Kalkanımı takıyorum bak. Aynı senaryo bak. Aynı senaryo. Tamamıyla aynı senaryo. Bak giriyorum gene. Tabi o zaman daha elmas setim yoktu. Şu kömürleri kıracağım bu arada. Şimdi sağdan mı gitsem, bak orada da gidiş var. Soldan mı gitsem, şu kızıltaşları da alayım. Kızıltaşlar da lazım bu arada. Şimdi kızıltaş deyip geçmeyin. Kızıltaş önemli. Abi Enderman var. Ben tereddüt ettim, gidiyorum. Bay bay. Enderman olduğu için bir tık tırstım. Bir tık tırstım. Sadece birazcık tırstım. Enderman'ler çünkü benim korkulu rüyam. Arkadaşlarımdan önce elitre aldığım videosundan öğrenebilirsiniz. <laughs> Enderman'lere kaç kere öldüm ben oğlum videoda. Hocam mağaradan çıkıp gitsek mi? <laughs> Aşırı tırstım oğlum şu anda. Bir dakika ben gidiyorum. Hocam ben çok tırstım, ben gidiyorum ya. <laughs> Vallahi yeter bu kadar. 6 taneye galiba 6 tane çıkıyordu, ben gidiyorum. Altınımız yetecek mi diye soruyor olabilirsiniz. Yeter. 2 tane çünkü şeyde var. Benim atım nerede? Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık at. Atımı yemişler. Atımı ne yaptınız? Atım nerede? Lan atım nereye gitti? Şaka bir yana harbi atım yok lan. Lan atımı yemişler. Şimdi yeni elmas kazmamızı yaptığımıza göre zümrütlere kıyabiliriz. Evet, zümrütlere kıyacağız bu videoda. Birazcık zümrüt harcama yapmamız gerekiyor. Ama bak şimdi ben madende niye tırsıyorum hemen size <laughs> ondan da bahsedeyim. Madende benim tırsma nedenim bir anda arkamda creeper patlayacak düşüncesi. Bak o düşünce olmamış olsa veya survival oynamış olsak gram umurumda olmaz. Ben bam güm girerim içeri. Ama şimdi hardcore oynadığımız için bunu bir seri halinde yaptığım için maalesef <laughs> insan ister istemez tırsıyor. Tabii adrenalin videonun hardcore'un mantığı bu yani. Bu elmas kazma var ya, bizi uzun ömürler boyunca götürür. Ben o kadar diyeyim. Bir tamir, bir verimlilik bastık mı mis gibi bizi götürür. Muhtemelen örsümüz birkaç büyü sonra kırılacak. Hatta bir büyü sonra da kırılabilir.
Uf, kazmamızı da yaptık. Mükemmel. Kazmamızı yapmış olmamızın hazzı bir başka. Şuraya 2 tane fırın yapacağım. Hatta 3 tane de olur, fark etmez. 5 tane de olur, fark etmez, yapalım. Tık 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 yaptık. Şimdi şu benim altınımı alacağım. Altınları benim burada pişirmem gerekiyor. Altınları pişirelim. Şimdi bu arada yapıyı taştan yapacağım. Bilginiz olsun yani. Taş kullanacağım yapıda. Şimdi bize ne lazım? Bir YouTube'dan bakmam lazım. Bir YouTube'dan bakıp geliyorum. Kırık taştan yapacağım bu arada. Taş pişirmekle hiç uğraşmak istemiyorum şu anda. Hiç ama hiç uğraşmak istemiyorum. O yüzden kırık taştan yapacağım. Ama ilerleyen zamanlarda modifikasyon yaparız. Ona yana sıkıntımız yok. Şimdi bize 14'e 11'lik bir alan lazım. 14'e 11'lik bir alan lazım. Şöyle birazcık da şuradan başlamak istiyorum. Çünkü şu tarafı çok kapatmak istemiyorum. Şuradan şöyle 1, 2. Evet, burayı yaptık. Şimdi bana diyor ki buranın hepsini şu yükseklikte, yani yerden 3 blok yüksekliğe çıkart diyor. Hemen bir çıkartalım. Bana 2 tanecik daha demir lazım. Bunun için de bana iron golem lazım. İnşallah bunu yaparken ölmem. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gel abi, gel abi, gel abi, gel, gel, gel. Lan bana gel. İkinci golem bana saldırmaz değil mi gitsem yanına? Şimdi bak ben bu golemi öldürdüm. İkinci golemin yanına gidince bana vurmayacak. Vuracağım mı? Vurmayacak. Sadece köylüleri getirmesi kalacak. Bak farm bitiyor. Farm bitiyor. Sadece köylü getirmesi kalacak hocam bak. Bunu da buraya koyduk. Ulan <laughs> yanlış şey yapmışım ben ya. <laughs> Normalde koyması gerekiyor. Ben fırlatanını yapmışım bir dakika. Ben yanlış yapmışım. <laughs> Yani bana bundan lazım. Bu. Evet. Bu. Evet, tam olarak bu lazım bana. Evet, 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 evet. Buraya bir tane cam gelecek ve içeriye de iki tanecik köylü girecek. Ondan sonra bu iş tamam. Evet arkadaşlar, ben bu kaydı yaptıktan sonra farma köyleri yerleştirdim. Şöyle sizlere köyleri göstereyim. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet, iki tane köylüyü buraya getirdim. Şuradan bir ray sistemi yaptım. Buradan böyle getirdim bunları. Yukarı çıkarttım. Gerisini ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Buradan köylü yukarı doğru yani Köylü gelecek. Buraya düşecek. Sonra buradan yukarı büyüyünce çıkacak. Sonra raya basacağız. Buradan ray onu alıp buraya getirecek. Mantık tamamen bu. İlerleyen bölümlerde de bunu zaten görürüz. Bu kadardı yani. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. 3000 abonede bana destek olmak için aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz ve videoda like atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.